Evet değerli takipçiler, kombi bakımında neler yapılıyor Ebru Usta hepsini tane tane anlatacak. Ebru Usta, kombi bakımında bana neler yaptırıyorsun? Brülörü ne yaptırıyorsun?
Kombi bakımında öncelikle ne yapıyoruz?
Hızlı bir şekilde fazla.
Ben tezgahımızı hazırlıyorum. Müşterimizin tezgahı batmasın diye biz çöp poşeti kullanıyoruz.
İşte bu bir kadının gücü.
Evet. Sarı bez müşterimizden asla istemiyoruz. Islak mendil istemiyoruz. Porçöz istemiyoruz. Bunlar bu şekilde hazırlanıyor. Sonra Fatih BFA motorunu söktürüyorum.
Şunu hemen.
Brülörü söktürüyorum. İç aksam tamamen boşalıyor. Ben bunları yıkarken Fatih Bey içerisini süpürüyor. Sonrasında genleşme tankına hava basıyoruz. Toparlıyoruz. Filtremizi temizliyoruz. Güzelce petek kontrolümüzü yapıp kapatıyoruz.
Ya bize laf kalabalığı yapmayın kardeşim. Kaç para? Kaç para? Biz emekliyiz.
500 TL.
Yuh, o kadar para mı olur? Bir telefon alabilir miyim kamerayı? Hemen şurayı da bir gösterelim. Bakın değerli takipçiler, şuraları hemen görün. Rezillik, pislik içinde her yeri söküyoruz, yıkıyoruz, derliyoruz, topluyoruz. Ve size şunu söyleyelim, hemen alalım bir beyefendiye. Ve şunu söyleyelim, kombi bakımına 50 TL'ye geliyoruz, 100 TL'ye geliyoruz diye evlerine girdikten sonra müşteriler nelerle karşılaşıyor Ebru Hanım?
Müşteriler nelerle karşılaşıyor? Sonrasında gittiğimiz evlerde bu parçaların hiçbir şekilde sökülmediğini söylüyorlar bize. Ki biz söktüğümüzde zaten yıkanıp yıkanmadığını anlıyoruz. Hava basmaya ekstra ücret deyip azot gazı basıyoruz deyip artı ücret alıyorlar.
Kombinizi, evet,
Bunu basmazsanız kombiniz patlar gibi cümleler de duyuyoruz. Öyle bir şey söz konusu değil. Artı kendi süpürgemizle geliyoruz.
kendi elektrik süpürgenizi, yani bu işlemleri yapıyoruz. Kombi bakım fiyatı 500 TL. Şimdi bizi çekemeyen bazı firmalar diyor ki ya biz onların hepsini kaç paraya bir yapıyoruz?
100 TL.
100 TL. 100 TL yaptırın. Kimisi diyor ki ben yaparım. Bedava müşteri bana çay, Nescafe ikram ediyor. Para da almıyorum. Eğer bu yapılan işlemleri süpürge, bilek deker, hava basma, bunları böyle sökme, takma, tertip, düzen, iş yeri, fatura, adres, bu şekil eleman bulup eğer 50 lira yaptırıyorsanız yaptırın. 100 liraya mı yaptırın, 200 lira mı 200 lira, ama bizi 500 TL anca kurtarıyor.
Biz 500 lira.
Hani markete gidince diyorsunuz ya, hiçbir şey almadan bir poşette 2000 lira. Islak mendil bu para. Porçöz para. Sarı bez para. Her şeyden önce doğruluk, dürüstlük, bilgi birikim var. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın demeden önce her sene kombi bakımı olmaz. Biz bu şekil geniş kapsamlı kombi bakımı yaptığımız için her sene bize 500, 300, 500, 300 ver demeyiz. Hangi seneler arasında yaptırmalı?
2 ya da 3 yıl evin bulunduğu konum ve katına göre.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Kayıtta mısınız abi?
Kayıttayım.
Biz de hani böyle formaliteden çalışıyormuş gibi anlatabildim, en azından bizi bir çekin.
Fanımızı sadece suya tutmuyoruz. Fırçamızla yıkıyoruz. Üst kısmına kesinlikle su değdirmiyoruz.
Sen de hep yalan konuşuyorsun. Kamerayı kapattıktan sonra salla başa al maaşı.
Senin bir hareketin var ya, onu yapıyorum.
Ha, hangisi?
<laughs>
Böyle mi? Islak mendil kullanmamızın sebebi bazı yerlerde yağ var, yapış var. Onu sarı bezle sürdüğünüz zaman beze yapışıyor ve çıkmıyor. Ama ıslak mendil her yere sürdükçe böyle belki nereden baksanız bir kombi bakımında 20-30 tane kullanıp atıyor muyuz Ebru?
Yani bir paketin yarısını genelde kullanıyoruz.
20-30-40 tane. Markete gidince de hani kasadaki ablaya öpücük vererek hani bunları alamıyorsun. Her şey para. Ülkede nefes alıp vermek her şey para değerli takipçiler. Detaylı kombi bakımı dediğimiz bu. Bilginiz olsun. Her yer sökülüyor. Genleşme tankına kadar havalar basılıyor. Buralarda böyle uğraşıyorsun. Kimisi 10 dakikada, özellikle şunu asla unutmayın. Efendim yanlış anlamayın, benim evim sigortalı, ben sigorta firmasına bakım yaptıracağım diye böyle ama yaptıracağım diyorlar. Tamam, yaptırıyorsun, evin sigortalı ama evine gelen o sigorta firmasından gelen kombici eğer senin kombini bu şekil söksüğünü taktığını bana ispatla, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, evet sigorta firmasından geldiler, hiçbir şekilde ücret ödemedim ve bana bu şekilde fotoğraflarını çıkartıp ispatlayın. Eğer evinize 0 kombi 1, buzdolabı 2, çamaşır makinesi 3, eğer bütün beyaz eşyalarınızı sıfırlamazsa ben onu bilirim.
Şimdi formaliteden yaparlar ama ispatla deme.
Eğer bütün beyaz eşyalarınızı sıfırlamazsam benim adım Fatih Bank değil. Sigorta firmalarının gönderdiği kombiciler içini aç, yalandan süpür. Abi gazı bitmiş, ekstra para. Abi şurası var, ekstra para. İsteyip gidenlerin evrakları hepsi teker teker elimize kayıt altında. Hiçbir sigorta firması evinize bedavadan kombi bakımına ya adam
Sigorta firması demeyelim. Sigorta firmasının çalıştığı kişiler diyelim.
ha sigorta aman tamam gene sigorta firması, sigorta yaptırırken kombi bakımınız bedava.
Yani.
Şu an ülkedeki bütün sigorta firmaları toplanıp bana ülkedeki bütün kombi bakımlarını versin, ben asla yapmam. Yaparım. Hepsinin fiyatı 500 TL. İşine geliyor mu? Sigorta firmacı kombiciye acaba 500 lira bir verir mi? Asla. Ya 50 lira ya 100 lira veriyor. 50 liralık 100 liralık işte ne olur? Süpürge abladan istenir. Süpürgeye bile ne gerek yok. Aç sarı bezle sil, bitti gitti. Bak bujilere kadar sök, temizle. Manyak mıyım ben? Burada bir emek var. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.